Karşı benim yanımda olmalıydın teyze. Ama olmadın. Ömer'i sevdiğimi yıllarca görmezden geldin. Siz kardeş sayılırsınız dedin hep. Ama biz kardeş değiliz teyze. Hiçbir zamanda olmadık. Ben onun kuzeni bile değilim. Kuzeni bile. Keşke beni bir kez anlamayı deneseydin. Evet. Bu tamam. Şimdi sıra Ömer'de. Kadere bak. Sadece annen değil, Zehra'nın da aynı şeyi yaptığına inandığında bakalım o zaman ne olacak? Zehra hayatından sonsuza dek çıktığında bu CD herkes hak ettiği cezayı verecek. O yılan da beni yıllarca görmezden gelen sen Ömer. Ben gideceğim ama senin de dünyan başına yıkılacak. Bu konak, para, güç, Ömer. Bunlar benim olmayacaksa senin de olmayacak varoş gülü. Bütün bunlar için emek veren benim, sen değil. Sen hiçbir zaman buraya ait olmadın. Olmayacaksın da.
Of! İmza işi tamam da kaşe yok. Benim şirkete gidip kimse görmeden o kaşeyi almam lazım.